Hello.
Hello.
Yüzünüzü gösterin. Oo, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Kendini göster.
Kendimi gösteriyorum.
Ha, şöyle sabit dur. Nereden katılıyorsun?
Karaman.
Karaman'ın koyunu.
Sonra çıkar oyunu.
Oyununuz var mı öyle değişik oyunlar?
Var.
Ne gibi?
Aa,
Yaş kaç?
bil bakayım kaç.
35.
Aferin.
Kaç yaşınız?
Doğru. Gündüz 35 yaşındayım.
Şu yüzünüzü ortalasanız da görsek. Ha, böyle durun. Gerçek yaşın kaç?
60.
Vallahi hiç göstermiyorsunuz.
Evet.
Evli misiniz, bekar mısınız?
Evliyim.
Eşiniz nerede?
Hanım da.
Yanınızda.
Evet.
Duyuyor mu bizi?
Tabii duyuyor.
Aa, ne güzel. Evlilik öneriyor musunuz insanlara?
Hayır.
Neden önermiyorsunuz evliliği?
Ya, şimdi şöyle bir şey var. Şimdi aklım olsa evlenmezdim.
Ne için?
Hayat değişik.
Çok mu bezdirdi sizi?
Evet.
Çok mu kafanızı?
Çok kafası ağrır.
İsteklerin... Aa, mesela yüzünüzü tam gösterin. Mesela diyorsunuz ki hanım seni özledim. Hemen başım ağrıyor diye yatıyor değil mi?
Evet.
Tüm kadınlar böyle yapıyor ve erkeklerini kaçırıyorlar.
Evet. Doğru söylüyor.
E öyle. Ama siz de her gece her gece değil herhalde.
Aa,
Olmaz yani öyle her gece. Çocuğunuz var mı?
var.
Kaç tane?
Bir tane.
Aa ne güzel. Bir olsun öz olsun.
Öz işte.
Ne güzel. Bir şey soracağım. Düldül ayakta mı?
Gülgül fena.
Düldül ne yapıyor?
Günlük istiyor.
Nasıl günlük istiyor? Her gün.
Evet.
E sizin yaş 60, iş bitmemiş mi?
Bitmedi. Aksine yaşlandıkça fazlalaştı.
Evet, evet ama 60'ından sonra azanı tebeşir patlar.
Ha, baklamaz be.
Baklamaz mı?
Baklamaz.
Peki eşinize bir günden bir güne ne hediyesi aldınız?
Oo, dün gittim Ceyran'ın süpürge alıverdim.
O hediye değil, o evin ihtiyacı. Kişisel.
Hisler bizde öyle bir şey olmuyor ya.
Ya bir gün kadına çiçek götürdün mü, bluz aldın mı? Kadın mutlu dönsün sana.
Ha, ondan aldım canım, ondan alırım.
En son ne zaman aldın?
En son mu? Parasını veriyor, kendi alıyor ya.
Ha, ya tamam da sen eğer her gün durdurak dinlemiyorsan birer gülle gel sen de her gün.
Ana her gün çiçek getirse bile kaparır.
İstemez mi? Ne diyor?
Böyle konular saçma sapan konuşuyor diyor da.
Çok normal, bu ilişkiler hakkında konuşuyoruz. Kötü bir şey değil. Türkiye'deki erkekler hanımlarını her gece bilmem ne yapmak ister.
Evet.
Kadınlar da başım ağrıyor der. Niye başım ağrıyor der.
Onu bilemiyorum işte.
Söyleyeyim işte, nedeni mutsuzluk. Kadını mutlu etmiyorsunuz.
Yo, mutluyuz, çok da mutluyuz.
Mutlu olan kadın eşine her zaman sizin adınız ne?
Ali.
Gel Alim. Sana önce o der. Alim gel, bekliyorum seni Alim.
Ah, ah, onu ben 45 senedir evliyim, daha hayatımda duymadım.
Siz yanlış kadınla evlenmişsiniz o zaman.
Evet, şimdi biz gerçek kadınla evlenmek istiyorum. Ha.
Gerçek kadınla evlenmek istiyorsun yanında karın varken.
Evet, ben çekinmem.
Kuma getirsen karın senin şeyini keser.
Ha ha ha.
Çıtır çıtır keserim.
Ya ne oldu? Ne oldu?
Onun hep çenesinde.
O bir şey. Ha.
Onun, ah diyor ki onun çenesinde onun ne kuş var ne düldül diyor.
Yok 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 yok. Yok.
Ya ya. Peki size ne?
İstanbul'dan mı katılıyor?
Sizi ilgilendirmiyor nereden katıldım. Evli adamsınız. Bana soru sormayın. Soruları ben sorarım.
Ana!
Tabii. Şimdi bir şey soracağım.
Bizde haklı olmuyor mu?
Bir şey soracağım. Dışarıda böyle yoldan bir kadın geliyor.
Evet.
Güzel, alımlı, çekici. Önce neresine bakarsın?
Hiçbir şeyde bakmam.
Ya sen var ya ne üçkağıtçısın.
Hiç bakmam ben.
Sen duydun kadının, duydun kadının sesini.
Şimdi niye diyor ya? Alamayacağım şeye niye bakayım da?
Hayır canım, şimdi mesela ben uzaktan yakışıklı bir adam gelse boyuna posuna bakarım, yüzüne bakarım yani bu insan.
O zaman göz zinası yapıyoruz.
Sen neresine bakarsın?
Ben bakmam.
Hayır. Hayır.
Yapma.
Gerçek hayır.
Anladım, neyse. Boyunuz kaç?
1.60.
O senin boyun kısa zaten.
Kısa tabii canım.
Senin her şey kısa. O zaman ne yapsın hanım seni?
Hadi be.
Aman ben bilirim düldülleri. Ayakkabı numaranız kaç?
Ya sen ne demiş? Şeyde boyda boy kısa olanın şeyi uzun olur diyorlar.
Aman aklınız da kısa, boyunuz da kısa.
<laughs>
Ayakkabı numaran kaç?
45.
Ya yalanını. Eşi ayakkabı numarası kaç bunun?
Doğru. Ayakkabısı, ayakkabı numarasıyla o iş olmaz.
Ayakkabıyla olmuyor, boyla olmuyor. Neyle oluyor? Burnunla mı yapacaksın?